Merhaba arkadaşlar. Bugün Evrim Karmaşası modu oynayacağız Clash Royale'de. Hazırsanız başlayalım. Desteği bunu yapacağım videoda. O yüzden kendim seçeceğim kartları. Bakalım. Ee, ilk olarak şövalye evrimi alacağım. En sevdiğim evrimlerden biri. Ev, aslında en sevdiğim evrim diyebilirim. Havaya güçlendirelim. Silahşör alalım. Bir Kara Prens alalım. Yerini değiştiririz. Bir küçük böyle buz ruhu alacağım. Evrimi çok iyi gerçekten. Bir de Dart evrimi alacağım. Onun yerini değiştirelim hemen. Güzel. Atak kartı olarak şey alacağım. Balon sonuncu yapacağım. Olur mu? Ağır olur mu emin değilim ama balon sonuncu bu desteğe gider bence. Şöyle balon alalım. Bir onuncu. Onuncu bulamadım. Tamam, gördüm. Oduncu evrimine gerek yok. Bu evrimle değil şu an. Son olarak bir savunma kartı ekleyeceğim. Bir tane hava mekan daha eklemek istiyorum. Oraya ne ekleyebiliriz? Şöyle bakalım. Prens alalım. Ya da yok ya. Ya da direkt buz büyücüsü alalım. En iyisi neredeyse. Çok seviyorum buz büyücüsünü ve destan bu. Hadi bakalım başlayalım. Bol şans diyelim. Ve buz ruhu evrimini öldürmek için atalım buz ruhunu. Oraya bir şey atayım. Rapes. Bir Dart Goblin'i. Ve şövalye atayım. Çok kötü oldu bu. Şöyle bir bir buz ruhu. Vurdu bir tane, bir daha vurmasın. Ve bir daha vuracak. Kaybettik. Bol şans mı? Ben maçı buradan döndürürüm kardeşim. Sen dur bekle, sen bekle, dur, sen bekle. Sen bekle, dur, sen bekle. Yani ne değiştik hayatında? Seni yeneceğim. Seni özleyeceğim. Sana üç taş getireceğim. Görürsün sen şimdi. Sen bittin. Ölümüne hazırlan. Şimdi gel. Hadi savun orayı hadi. Hem öyle savunamazsın işte. Biliyor musunuz?
Ne oldu? Böyle dur sen, dur dur dur. Dur sen. Bol şans, bol şans. Sen dur da ben sana ezeceğim de ben sana nasıl ezeceğim, dur. Şövalyemi atalım, evrimli olsun. Şövalye atalım, evrimli olsun. Tamam peki, sen bilirsin.
In and out, just like
Oh, ha abi sesi var gerçekten. Rahat kombi atacağım. Balon atacağım mecbur. Oduncu atacağım, pardon balon diyorum.
you want to win the crown from me?
Güzel savunduk.
Really?
Oo, çok zor savunması gerçekten. Hemen şuraya bir silah şöyle atacağım. Gerisi de bir... Tamam savunduk galiba. Abo çok zor savunmak. O çok zor gerçekten. Çok zorlanıyorum şu an. Ve savunduk. Çok güzel savunduk gerçekten. Şimdi diğer taşı da alacağız. Şey atacağım ben Kara Prens oraya. Çok güzel. Tamam. Vallahi turuncu gelsin. Dönsün bir şövalyem. Alo. İyi oyundu mu? Sen dur da ben sana iyi oyunu göstereceğim. Ve oyun bitmiştir burada. Keşke üç taş çekebilsem ama. Onu üzülüyorum. Sen tek üzüldüğüm şey o. üç taş çekemedim sana. Böyle domaltılır işte. Böyle domalttılar. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Böyle adam olursun işte. Yanlış attık lan. Ve işte destenin güzelliği buradan ortaya çıktı. Şimdi diğer maçımıza geçelim. İkinci maçımıza. Devam. Lütfen iksir golem oynama. En nefret ettiğim şey gerçekten. Ha tamam. Ben şuraya bir daha koyayım. Şöyle şövalye. Hiç vurmaz. Vurdum. O doğurtmayacak aslında. Neyse hadi. Vallahi sonucu atacağım. Tersten. Güzel. Dart vurdu güzelce. Vallahi sonucu attım. Bir dondurma atalım. Hayır. Savunacak kartım yok. Ama kule takısı yaptık en azından. Dart kombi atalım oraya. Bu kuleyi vermezsen maç benim. E, verdik galiba zaten. İmkanı yok ki vermemiz.
Kuleyi verdik. En azından yine öndeyiz ama. Silah şöyle attım ya. Kara atalım buraya. Güzel. Kuleye biraz hasar vereceğiz galiba. Vurdu kuleye. Çok güzel. Kuleyi alabilir miyiz? Alamayız ama. Tamam direkt. Bekleyelim biraz. Ters tarafa atacak galiba eksi golemi. Öyle hissediyorum. Şövalye dostsun ya. Belki vurur kuleye. Görmezden gelirse. Peki. Aha geldi. Balon atacağım. Ne balon işte şey. Oduncu. Buz atalım şuraya. Çok da savunduk bu arada. Güzel. Şuraya bir buz ruhu. Buz büyücüsü. Çok karıştırıyorum ya. Ve kuleyi aldık galiba. <laughs> Şu kartlara bakın. Artık geride bir şey yok. Ve üç taş çekeceğim. Buz ruhuyla iyi oyundu diyelim. Ve iyi oyundu bro. Ona bir şey atmadı, ben onu atmayacağım. Kalp atalım. Ve hemen üçüncü maçımıza geçelim. Devam. Bol şans diyelim ve direkt buz ruhuyla başlayalım. Güzel. Tamam. Büyük oynuyor. Ben de büyük oynarım. Hiçbir şey yapamaz onlar. Çok güzel. O, orayı da yediler. Dart Goblin'i vuracak kuleye. <clears throat> Çok kötü ya. Tam zamanı aslında. Atacağım. Zaten savunabilirim ben şu an gelse. Ve kuleyi aldık. Kuleyi aldık galiba. Bir, iki vuracak. Güzel. Aldık kuleyi. Huzur atalım. Oh. Arkasında bir kara prens. Güzel. Şuraya bir şövalye. Ama galiba savunamayacağız. Biraz sıkıntı savunmamız çünkü. Oo, kulu attı. En azından kulu alalım.
Atacağım hemen varsam. Hadi yapma. Bir tane vurdum. Huzur alacağım verimli. Güzel. Güzel. En azından kuleyi vermedik yani. O güzel oldu. Artık da savunma yapacağım hani. Çok bir şey yapmayacağım. Prens atalım oraya. Aa, sıkıntı biraz. Şuraya şey atalım. Oraya da şey atacağım. Sana aldık direkt. Çok güzel bir buz büyücüsü. Çok güzel savunduk. Bir dakika dayanacağım ve iki x'te daha rahat savunacağım gerçekten, öyle düşünüyorum. Oo. Silah atalım. Dart goblin atacağım. Arkada da bir hemen. Tamam, çok güzel tabi. Ve savunduk rahatça gerçekten. Hiç puanlar sonucu yapmayacağım. Boşluğa attı bence. Hiç gerek yoktu. <laughs> Gerçekten yedi. Dart yedi yani. Arkadan bir şövalye bırakalım. Önünde buz büyücüsü atacağım. Çok güzel. <laughs> Deniyorum ama olmayacak. Yapma, hayır. Tamam, güzel. Güzel, artık alamaz kulemizi. İyi oyunu diyelim. Buzlu atalım. Ve çok güzel başlayış. İyi oyun diyelim. Ve son maçımızı diyelim. Hadi bakalım. Devam. Jeremy geldi. Bol şans diyelim. Ve direkt buzluğuyla başlayalım. Sıkıntılı başladı ama. Ve Kara Prens. Çok güzel. Arkasına şövalye atalım. Rahat savunuruz ya. Güzel. Kuleye vurur mu? dokuz iki yaptı çünkü. Galiba kuleye vuracak. Evet, vurdum. Bir daha atalım bir de oraya. Güzel. Hiçbir şey yapmayacağım zaten. Ee, buz büyücüsü savunur onu. Çok güzel, hiç hasar yemedik. Bir buz büyücüsü atalım. Çok güzel. Bir Kara Prens. Güzel.
Öndeyiz. Yo, öne geçmiş. Güzel. Çok güzel vurduk o da hasarımızı. Öne geçtik. Bence hata yapıyor ama. Kendi bilir. Oduncu yetişir mi balon? Balon yetişir mi balon? Balon yetişti. Hadi balon. Güveniyorum sana. Ve kuleye aldık. Kuleyi aldık. Hiç gerek yoktu. Çok güzel. Güzel. Şöyle bir alıp şey atacağım. Buz ruhu atacağım. Güzel bir buz ruhu. Şuraya bir dart goblini. Güzel savunduk. Ben oraya bir şövalye atalım. Kule gitmesin. Kule gitmesin yeter bizim için. Güzel. Ama seksen otuz dört canı kaldı. Bir dakika dayanabilir mi bilmiyorum. Dayanamayacağım galiba. Şöyle hemen buz büyücüsü. Nasıl savunduruz bence ya. Çok doluştu orası. Güzel. Hayır, kule gitti. Mecbur. Kuleyi almamız lazım. Güzel gitti ama orada canım. Hep saldırıyor ama amacını bilmiyorum. Şövalye atacağım arkasına. Sonra balon atacağım. Ölme ya. Hayır olamaz. En azından öndeyim ya, öyle düşünüyorum. Tamam, güzel. Saldırmaya devam edelim ve kuleyi alacağız. Öyle hissediyorum şu an. Şöyle bir şövalye ve kuleyi aldık. Kule bizim. Güzel oyundu. İyi oyun değil. Son bir maç daha atacağım. Ve son maçımıza geçelim. Bol şans diyelim ve buz ruhuyla başlayalım. Biz atalım aynısını. Güzel yine. Kara Prens'ten bıktım artık. Aman benim şövalyeden bıktım artık.
Balon yetişir mi yetişmez. Hadi onu al. Yetişmeyecek balon galiba ama kuleye vuracaklar. Ya eksi golü ne ya? Yeter artık. Çok saçma geliyor bana eksi golemi ya. Neden ne yani anlamıyorum. İksir golemi oynamamızda neden ne? Allah Allah ya. Buradan iksir golemi oynayana sesleniyorum. Şu kartı bırakın artık. Zaten size pek bir kazancı yok yani. İksir kaybediyorsunuz. Boşuna hiç gerek yok. Ve ilk kulemizi aldık. Arkadaş şövalye bırakacağım. Evrimli olsun. Dart bırakmayacağım ya. Gerek yok. Güzel. Dart bırakalım. Of. Silah şöyle atacağım şuraya. Şuraya buz ruhu. Çok güzel buz ruhu. Ya yanlış yere gitti ama. İksir kazandık. Güzel iksir kazandık. Şuraya bir kara atalım. Güzel. Kara prens vuracak kuleye. Çok güzel. Vuracak. Mega şövalyeye. Güzel bu. Şey atacağım. Buz ruhu. Arkasında bir hemen şey. Ve savundu rahatça. Arkasına kara prens atalım. Garanti oynayacağım. Tek atacağım. Buz ruhu. Arkasına şövalye. Zor savunduk. Ama savunduk. Şuraya kara prens. Çok güzel savunduk gerçekten. Balon almaya gittik. Balon atıyorum ve bu iş burada bitti. üç taş. İyi oyun diyelim. Son biliniyor ama kuleyi aldı. İyi oyun diyelim. Kalp atalım. Bugünkü video bu kadar. Bence yeterli. Deste bu. Hani almak isteyenler varsa buyurun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sesim kısık biraz. Bay bay.